Yerlere. Paramparça ettiler zihnimizi.
Paramparça ettiler zihnimizi.
Allah Celle Celaluhu anlatıyor mübarek Kur'an'da 1400 sene öncesinden, diyor ki Firavun sihirbazlar kullanıyor.
Halkını aptallaştırıyor.
Halkını aptallaştırıyor.
Halkını aptallaştırıyor.
Şöyle mi diyeceğiz? Allah bizi uyarmıştı. Ona inanmalıydık. Allah'ın kitabını konuşan yok. Allah'ın kitabını konuşan yok.
Biz bu ayetleri okusak bu oyunlara gelir miyiz? Ama biz bu ayetleri sadece yüzünden okuyoruz. Ne söylediğini anlamıyoruz. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ. Kavmini aptallaştırdı. Kavmini aptal yerine koydu. Okumak ve anlamak yetmez. Okuyup anladığını hayata tatbik edeceksin.
Yapacak bir tek şey var, çok kolay. Mübarek Kur'an'a gideceğiz. Mübarek Kur'an'la yaşamaya başlayacağız. Hayatımızın merkezinde o olacak. Rafta durmayacak. Yanımızda duracak. Aklımızda duracak. Gündelik konuşmamızın içinde yer alacak. Meselelere onun gösterdiği yoldan bakacağız. Fazla vakit kaybetmeden güzel bir abdest alın. İki rekat bir nafile namazı kılın. Uzun uzun. Rükû rükûa benzesin, secde secdeye benzesin. Ağır ağır. Deyin ki Rabbim kalbimi vahyine aç. Vahyini kalbime aç. Bugüne kadar ihmal ettiklerimi düzeltme imkanı bana ver.